İnsanlar akılları itibariyle çok çeşit çeşittirler. Her insanın eğilimleri, zevkleri, bakış açıları, yönelişleri, yani hayat tarzları vesaireleri, her şeyleri farklıdır. Seyda Şeyh Abdurrahman-ı Tahi Kaddesallahu sırrahul aziz akıl itibariyle insanları sınıflandırıyor. Bir kısım insanlar vardır ki diyor Seyda-i Tahi Kuddise Sirruhu, dünyaya yarayan aklı vardır ama ahirete yarayan aklı yoktur. Biz bu insanlara ahmak insanlar diyoruz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de hüsranda olan insanlar demiştir. Yani dünya işlerini bilir, dünya menfaatini bilir, dünyadaki her şeyini çok güzel bir şekilde yerine getirir. Ama ahirete ait hiçbir şeyi düşünmez, yapmaz, yerine getirmez. Ahireti için aklını hiç yormaz. Daha doğrusu onun aklı ahirette çalışmaz. Bir kısım insanlar vardır, dünyaya yarayan aklı yoktur. Ama ahirete yarayan aklı vardır ki biz bunlara da meczup diyoruz. Bakarsınız dünya işlerinden hiçbir şeyden anlamaz yani. Hiçbir şey yerine getiremez, yapamaz ama ibadetinde, takvasında, ihlasında, ahirete yönelik işlerinde canıyla, malıyla kendini feda eder. Bir kısım insanlar vardır, ne dünya ne ahirete yarayan aklı yoktur. Bunlara da mecnun denir biliyorsunuz, mecnun. Mecnun deli olan insandır. Ne dünya işinden, ne ahiret işinden, ne kendinden hiçbir şeyden haberi yoktur. Bunların hiçbirisini bilmez etmez deli dediğimiz insanlardır. Bir kısım insanlar vardır ki o insanın hem dünya hem ahiretle ilgili aklı vardır. Hem dünya işlerini anlar hem de ahiret işlerini anlar. Her ikisinin de şartlarını, icaplarını tek tek gerektiği kadar yerine getirir. Bu insanlara da diyor Seyda-i Tahi Kuddise Sirruhu, biz akil insanlar diyoruz. Yani akıllı insanlar diyoruz. İşte akıllı insanlar tasavvufun, İslam'ın zaten hedefidir. Tasavvufun da asıl gayesi bir insanı hem dünya hem ahiret işlerinde akıllı hale getirmektir.